Prodüksiyon. İnanç.
Aa, sana söylemeyi unuttum. Bir de çocuğum var. Bu da kanguru. Burada taşımak için.
Hayır değil İnanç'ım. Arkadaşa şey yapar mısın onu?
Hocam.
Monte eder misin?
Dilruba sen bekle.
Dilruba sen de şaşır. İnanamıyorum. Nasıl bir sürpriz hazırlamışsın bana?
Ay inanamıyorum bu devirde. Böyle bir alet. İlginç yani.
Her şey hazır. İpim, kuşağım hepsi hazır.
Ay hayran kaldım.
Hayran mı kaldın?
Arkadaşım giyerken aktif ol ve Dilruba'ya şiirler oku.
Nereye bağlıyorsun? Ne ya?
Aktif olsana.
Kim aktif olsun?
Sen.
Daha nasıl aktif olayım ya?
Aktif ol, Dilruba'ya şiirler oku.
Dilruba.
Aktif ol.
Bir bakarsın gün batımıdır arkan. Nedir ulan bu ipten sarkan? Gel. Hocam ne oluyor?
Belindekini de sık.
Sık sık. Sık sık yaparım bunu Dilruba ben. Tamam, kontrole gerek yok.
Arka tamam mı? Bak bakayım.
Tamam tamam.
Oturmuş mu beline?
Çek çek ya çek.
Şimdi anlat Dilruba'ya durumu.
Dilruba'cığım ee, sen ne mi olacaksın?
Ben ne olacağım?
Şu koşulda bile kendini düşünüyorsun yani. Ben ne olacağım? Sen ne kebap işte ya, ne olacaksın? Bu değişik bir organizasyon bizim için. Gerçekten de benim haberim yoktu. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım aşkımız nereye gidecek?
Bak dağa.
Bence zaten bu devirde çocuk fazlalık hayatta. Biraz hayatımızı yaşayalım yani. Çünkü ipi ilk bir hafif çektiklerinde anladım geleceğimi.
Kayalara bak. Kayalara bak.
Ha korktum yemin ediyorum. Kayalara bak Dilruba.
Kayalara bak, kayalara. Hazır mısın arkadaşım?
Hazır mısın?
Sen hazır mısın arkadaşım?
Hazır.
Ne kadar hazırsın?
Şu kadar hazırsam eşeğim.
Seyirciye güçlü ifade ver.
Çok hazırım.
Sümsük. Kuvvetli ol biraz. Erkeksin sen. Yallah.
Ne yallah ya?
Yallah.
Hocam!
Dur. Oradan Dilruba'ya seslen.
Dilruba sen de fark ettin mi?
Neyi?
İşte onu soruyorum. Artık tedirgin olacak bir şeyim de kalmadı.
Dilruba.